Ben iki bin seksen bir yılından gelen bir zaman yolcusuyum. Şu an bu yılda iki bin yirmi dörtte seninle aynı yaştayız. Ama aslında sen benim dedemsin. Büyükbaba paradoksu diye bir şey duydun mu? Bu paradoksa göre eğer geçmişe gidip daha sen ve baban doğmadan büyük babanı öldürürsen aslında sen de hiç var olmamış olacaksın. Ama hiç var olmadıysan büyük babanı da hiçbir zaman öldürmemişsin demektir. İşte iki bin seksen bir yılında biz bilim adamları olarak bu paradoksu araştırıyoruz. Ben de bu paradoksun sırrını çözmek için bu yıla gönderildim. Beni öldürecek misin? Evet. Dediğine göre kendi varlığını da bitireceksin. Tüm araştırmalarımız sonucu iki ihtimal olduğunu tespit ettik. Birincisi dediğin gibi kendi varlığımla sonlanacak ve hiç yaşamamış birisi olarak yok olacağım. İkincisi ise paralel bir evrende yaşamaya devam edeceğim. Ama bu paralel evrende sen, babam, kardeşlerim hiç var olmamış olacak. Beni öldürmen mesele değil ama ne olacağını bilmek isterdim. Maalesef bunun şimdilik bir yolu yok. İlk senaryo gerçekleşirse ikimiz de ne olduğunu göremeden yok olacağız. Silahla birçok kez ateş ettim. Bıçakla, taşla saldırmayı denedim. Elimle boğmaya çalıştım ama hiçbirinde olmadı. Hani bazen rüyalarda yürüyemezsin, koşamazsın ya. Öyle bir his. Dedemi öldüremedim. Kader değişmedi. Dedem gerçekte ben sekiz yaşındayken öldü. Vasiyetinde iki bin seksen birde torunuma gönderirsin diye bir mektup bırakmış. Bugün elime ulaştı ve mektupta şöyle yazıyordu. İkimiz de ne olduğunu gördük.